Polis amirleri görüşmelerin tamamına olumsuz yanıt vermiş ve gerekçesiz şekilde barikatın açılmayacağını, kitlenin barikattan uzaklaşması gerektiğini ifade etmiştir. Taksim'e yürümek konusunda ısrarcı olan kitleye polis saldırısı gerçekleştirilmiştir. Müdahale sırasında çok fazla miktarda biber gazı ve plastik mermi kullanılmıştır. Yüzlerce kişi gazdan etkilenmiş ve bir kısım protestocu da plastik mermiyle yaralanmıştır. Polis raporlarına göre üç yüz adet dört yüz mililitre Jenix biber gazı ve yüz yirmi kutu F N potu kullanılmıştır. Birçok kişi biber gazı nedeniyle saatler boyunca nefes almada zorluk yaşamış, bir kişi ise gözüne plastik mermi isabet etmesi sebebiyle gözünü kaybetmiştir. Herhangi bir mahkeme kararı bulunmaksızın Saraçhane Meydanı'nın tamamında ve polis bariyerlerinin önünde dronlar, resmi polis kameraları ve polis memurlarının kendi şahsi telefonlarının kameralarıyla sürekli olarak görüntü alınmıştır. Bu toplanmanın dışında Taksim Meydanı'na ulaşmak isteyen birçok kişi Beyoğlu civarında polis saldırısıyla karşılaşmış ve gözaltına alınmışlardır. sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul'un çeşitli yerlerinden Taksim'e varmak üzere basın açıklaması yapmak üzere hareket eden iki yüz yirmi altı kişi hakkında yakalama işlemi yapılmıştır. Bu işlemler sırasında birçok kişi fiziksel ve psikolojik olarak polis şiddetine maruz kalmıştır. Yakalama işlemi yapılan otuz beş kişi hakkında bir günlük gözaltı kararı verilmiş ve bu gözaltı kararı uzatılarak sıfır dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarihine kadar gözaltında tutulma işlemi yapılmıştır. üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde bir Mayıs'ta Saraçhane'den Taksim'e yürümek isteyen kişiler arasından polisin görüntü incelemeleriyle tespit edilmiş olan kırk yedi kişilik yön-, kırk yedi kişilik bir listeye yönelik olarak iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefet ve Türk Ceza Kanunu madde iki yüz altmış beşte düzenlenen görevi yaptırmamak için direnme suçlamalarıyla sabaha karşı ev baskınları yapılmış ve otuz kişi gözaltına alınmıştır. Bu operasyonla hali hazırda gözaltında tutulmaya devam edilenlerle birlikte bir Mayıs nedeniyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde tutulan kişilerin sayısı altmış beşe çıkmıştır. Gözaltı süreci boyunca özellikle Organize Şube Müdürlüğü nezarethanesinde tutulan kadınlara karşı ayrımcı ve işkenceye varacak muameleler gerçekleştirilmiştir. Kadınların ped ve tuvalet ihtiyaçları karşılanmamış, tuvalete ta- gitme talebinde bulunanlara polis memurları tarafından tuvaletini poşete, poşete yap denmiş ve bazı kadınlar ihtiyaçlarını poşetle gidermek zorunda bırakılmıştır. Operasyonlar sırasında ve sonrasında hakkında yakalama kararı olduğunu öğrenen ve ifade vermek üzere kendiliğinden savcılığa gidilen kişi-, kişiler de bulunmaktadır. İfade verdikten sonra aynı gerekçelerle tutuklanan kişilerle birlikte bir Mayıs nedeniyle toplamda seksen iki kişi tutuklanmıştır. Tutuklanma kararına ilk itirazlarıyla dört kişi hakkında öğrenci olmaları ve veya sağlık sorunları gerekçe gösterilerek tahliye kararları verilmiştir. Kalanlar hakkında yapılan itirazlar reddedilmiştir. bir Mayıs tarihinde barışçıl protesto hakkı, ifade özgürlüğü, bir Mayıs'tan bu yana ise haksız tutuklamalarla birlikte kişi özgürlüğü ve güvenliği, eğitim hakkı, çalışma hakkı, adil yargılanma hakkı gibi temel hakları ihlal edilmiştir. Basına yansıyan bilgiler ve A K P'li siyasetçilerin yaptığı açıklamalar değerlendirildiğinde yapılan işlemler ve verilen kararların tamamının siyasi saiklerle yapılmış olduğu değerlendirilmektedir.
Raporda yer alan hak, hak ihlallerini uygulayan, bir kişinin gözünü kaybetmesine neden olan, nezarethanede işkence suçu işleyen memur ve amirlerden hiçbiri hakkında yakalama ve gözaltı işlemi uygulanmamış, hatta bu kişilerin henüz ifadesi dahi alınmamıştır.